Selam herkese. Bugün sizinle makyaj temizleme ve cilt bakım rutinimi paylaşacağım. Yüzümde çok yoğun bir makyaj olmasa da gözümde Maybelline Lash Sensational Waterproof Mascara ve dudağımda Flormar Kiss Me More Liquid Matte rujlarından var. Ve ikisi de bildiğiniz gibi kalıcılığı çok yüksek ürünler. Şimdi bu makyajı çıkarmak için Isana'nın Gül Özlü Yüz Temizleme Yağını kullanacağım. Ben çift aşamalı cilt bakım rutini yapıyorum ve yazdan beri ilk aşamasında yağ bazlı ürün olarak Isana'nın bu yağını kullanıyorum. Ürünün üzerinde kuru ve hassas ciltler için yazsa da karma ciltli olarak bu ürünü çok sevdim. Ürünü elime bolca sıktıktan sonra önce nazikçe maskaramı temizliyorum. Burada kirpiklere zarar vermeden ovuşturmak, maskaranın çözülmesini sağlamak çok önemli. Kirpiklerime zarar vermemek için maskarayı temizleme kısmı biraz zaman alıyor. Ardından rujumu temizliyorum ve gördüğünüz gibi saniyeler içinde rujumu tamamen çıkartıyor. Son olarak yağı tüm yüzüme ve boynuma masaj yaparak uyguluyorum. Ilık suyla durulayıp kağıt havluyla yüzümü nazikçe kuruluyorum. Ve makyajım tamamen temizlendi. Bu yağın cildimde yağlı bir his bırakmamasını çok seviyorum. Ve ikinci temizleyicime geçiyorum. Bu aşamada CeraVe'nin normal ve yağlıya dönük ciltler için olan köpüren jel temizleyicisini kullanıyorum. Bu jel cilt bariyerini onarmak ve korumak için gerekli olan üç temel seramid, niasinamid ve hyaluronik asit içeriyor. Aynı zamanda parfüm hassasiyeti olanlar için çok iyi bir jel çünkü içinde parfüm bulunmuyor. Elime bir pompa jel alıp önce elimde köpürtüyorum ve aktif içeriklerinden faydalanabilmek için en az otuz saniye, hatta bazen bir dakikaya kadar cildimde nazikçe uygulamaya devam ediyorum. Duruladıktan sonra yine kağıt havluyla nazikçe cildimi kuruluyorum ve cildim nemli, ışıl ışıl, makyajdan kirden tamamen arınmış bir cilt. Minimal bir cilt bakım rutini uygulamak istediğimde bu iki aşamadan sonra nemlendiricimi uygulayıp cilt bakımımı sonlandırıyorum. Bugün biraz detaylı bir cilt bakım günü olacak. Şimdi bugünkü rutinde kullanmasam da rutinimde yer alan çok sevdiğim bir üründen bahsedeceğim size. The Purest Solutions'ın A H A B H A toniği. Haftada iki kez akşam rutinimde kullanıyorum. A H A B H A gibi aktif içeriklere sahip ürünleri sadece akşam rutininizde uygulayabilirsiniz. Lütfen bunu atlamayın ve kullanmaya başladıktan sonra mutlaka güneş koruyucumuzu da kullanmamız gerekiyor. Bu tonik içerdiği A H A B H A sayesinde cildi nazikçe ölü deri, kir, fazla yağdan arındırıyor ve sebum dengelenmesine yardımcı oluyor. yirmi Haziran'dan beri kullanıyorum. Sadece akşamları ve haftada iki kez kullandığım için hala ilk şişedeyim. Bu tonik yerine bugün kullanacağım ürün ise yine The Purest Solutions'tan A H A B H A kimyasal peeling. Bu peeling de sadece gece cilt bakım rutininde kullanıyorum.
Bu peelingi haftada bir kez sekiz dakika bekletecek şekilde kullanmaya başladım. Şimdi ihtiyacıma göre haftada iki kez kullanabiliyorum ama ikiden fazla kesinlikle kullanılmaması öneriliyor ve aktif içerikler içeren, A H A B H A içeren iki farklı ürünü de aynı rutinde kesinlikle kullanmamalısınız. Aynı zamanda ince bir tabaka olarak uygulamak çok önemli. Aktif içeriğe sahip ürünleri gereğinden sık ve fazla miktarda uygulamak cildimizde tahrişlere sebep olabilir. Amacımız en az ve öz miktarda ürünle cilt bakımımızı tamamlamak. Bu peelingi kullanmaya başladığınızda ilk kullanımda fark edeceğiniz şey durulama sonrasında cildinizde bıraktığı yumuşaklık ve canlılık hissi olacak. Uzun süreli kullanımda akne ve akne skarlarını iyileştirme, gözenek görünümünü azaltma, cilt donukluğunu giderme, siyah nokta ve kapalı komedonların oluşumunu engelleme etkilerini gözlemleyebilirsiniz. Benim cildim artık alıştığı için on dakika yüzümde bekletiyorum ve süre başladı. Bir diğer severek kullandığım ürün yine The Purest Solutions'tan Niacinamide ve Zinc Serum. Bu serum gece ve gündüz kullanımına uygun ama A H A B H A kullanılan bir rutinde yer alması ani pH değişimlerine neden olacağı için tavsiye edilmiyor. Aynı rutinde yer verecekseniz en az yirmi dakika bekledikten sonra uygulama yapabilirsiniz. Bu serum niacinamide ve zinc sayesinde cilt bariyerinin güçlendirilmesi, sebum salgısının dengelenmesi ve cilt yenilenmesine yardımcı. Yağlı ve akneye meyilli ciltlerin sevebileceği ürünlerden biri ve benim rutinimin vazgeçilmezi, bu benim ikinci şişem. on dakika sona erdi. Hemen yüzümü yıkayıp kuruladım ve işte sevdiğim canlı, nemli, ışıl ışıl o temiz görüntü. Sırada cildimdeki renk eşitsizliklerine çözüm olan bir ürün var. The Purest Solutions Arbutin Serum. Cildinizin tek renk olması en büyük önceliğinizse Arbutin Serum mutlaka rutininizde yer almalı. Her cilt tipinin severek kullanacağı Arbutin Serum'u sabah ya da akşam rutininizde kullanabilirsiniz. Ben güneş ve akne lekelerimi açtığını tecrübe ettiğimden beri kullanıyorum. Aynı zamanda hamilelik ve yaşlılık lekelerini de açmada başarılı olduğu söyleniyor. Bu da yine ikinci şişesini kullandığım ürünlerden biri. Ben cildimi nemli tutmaya çok özen gösteriyorum. Bu yüzden ardından L'Oréal Paris Revitalift Filler yüzde bir buçuk saf hyaluronik asit içeren serumu henüz cildim nemliyken uyguluyorum. Hyaluronik asit bir nem tutucu ve cildiniz nemliyken uygulamalısınız. Bu serum içerdiği yüzde bir buçuk hyaluronik asitle cildi yoğun bir şekilde nemlendiriyor ve cildimi daha dolu, esnek, canlı hissediyorum. Gördüğünüz gibi sonuna geldim ve bitmeden ikinci şişemi stoklayacağım.
Son olarak serumu yine hyaluronik asitli bir nemlendiriciyle destekliyorum. Bee Beauty'nin hyaluronik asit ve E vitamini içeren jel nemlendiricisini kullanıyorum. Çok yoğun bir nemlendirici değil, yaz için çok ideal ama bu kadar nemlendirici ürünün üstüne uyguladığım için bana bu havalarda bile yeterli geliyor. Ve benim güncel gece cilt bakım rutinim bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.